Nalkapon T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bir Bursa yarış programından altılının ilk anda iki numaralı Can Menduh, dört numaralı Tektaş Soy, beş numaralı üç Oğul, yedi numaralı Kırım Rüzgarı ve sekiz numaralı Macir Metin olarak altılının ilk anı sıralayacağız. Altılının ilk ayı iki, dört, beş, yedi, sekiz. Altılının ikinci anda geçen yarışının tesadüf olmayacağını gösterdim. Bugün yarışına bir birincilik eklemesini düşündüm. Buz kralını kralı geçemez diyorum. Altılının ikinci anda beş numaralı Buz Kralı. Altılının üçüncü anda iki numaralı Sarparan, dört numaralı Oğlum Özgür ve sekiz numaralı Celal Baba olarak altılının üçüncü yanı sıralayacağız. Altılının dördüncü bir, üç, dört, altı, yedi kesinlikle ayrımsız. Altılının dördüncü bir, üç, dört, altı, yedi kesinlikle ayrımsız. Altılının beşinci anda bugün önde sıra kuracağı sert temposuyla ve bugün onun önüne kimsenin çıkamayacağını düşündüm. dört numaralı Atlı Bey'den bir beyaz bayrak ayna yarışı bekliyorum. Çıktığı gibi bitirmesini bekliyorum. Kralı kralı geçemez diyorum. Altılının son yanında iki numaralı Gülen Kızım kesinlikle ilk yazacağımız olacak arkadaşlar. Ama bunun kesinlikle en ufak hatasını affetmeyeceğini düşündüm. Didor'a aman aman dikkat diyoruz ve sonra iki dört yazıp bugün Bursa altılısını içeri atıyoruz. Nalkapon T V'den herkese bol şans.